Gübre çok aşırı derecede düşük kaldı. Piyasaya ayak uyduramadı. Ve ciddi bir fiyat baskısı var hisse senedi üzerinde. Bilançodan kaynaklı, bilançodaki giderlerin yüksek olması ve kamu kuruluşu sıfatında olması yani bizim çok fazla öngörüler yapmamızı engelliyor.
Hı hı.
Burada bence büyük hikayeyi hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Şimdi hani biraz önce demiştik ya yayının başında, biz bir gün bir şey oluyor, konuştuğumuz o güzel şeyleri bir anda siliyoruz, hiç yaşanmamış gibi unutuyoruz. Sonra ertesi gün sattıktan sonra kurtuldum diyorsunuz. Bakın bu şirketin bir halka arzı var, olacak bir iştirak halka arzı.
Hı hı.
Bunun haberi gelecek. Diğer taraftan bir bedelsiz sermaye artırım var, %300. Bunu gelecek. Bunlar zaten hisse senedi. Sadece bu ikisi çok rahat 400'lere doğru hareketlendirir. Ve uzun zamandır konuşmadığımız bir hikayesi de bu altın madeni ve altının buralara çıktığı, yükseldiği bir dönemde ve Türkiye'nin en verimli damarlarının olduğu bir maden ocağı var.
Hı hı.
Altın madeni var bu şirketin. O yüzden ve ben bu şirketin genişlemeye, yani altın madenine çok ciddi yatırım yapıldı. Burada ben açıkçası işte devlet içinde bazı işlerin bence çok böyle ağır işlediği kanaatindeyim. Mesela burada yarın öbür gün zaten bu kamuya açık bir bilgi, üretime başlanıyor. Bunun için test çalışmaları var. Bunu zaten şirket açıklıyor. Şimdi burada şöyle bir açıklama gelse ne olur? Üretime başladık artık. Çünkü oradaki Söğüt madende mesela doğalgaz bile getirildi oraya. Bakın üretimin daha maliyetinin düşmesi açısından.
Hı hı.
Bakın yani çok enteresan bilgiler. Unutmuş olabiliriz belki, hatırlatayım. Ve burada yeni damar arayışlarının da olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
O yüzden bence bu hisse piyasadan çok negatif ayrıştı. Fakat bunu yani gitmemesini çok açıklayamıyorum arkadaşlar. Yani çok açıklaması yok. O yüzden sadece bu hissede sabırlı olmak lazım. Buradaki düğümü de çözecek rakamı söylüyorum. 333.